Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. O numarayı ben söylemeden yarışmaya başlayamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden hemen söylüyorum ki yarışmaya başlayabilelim. 0549 743 47 29. Oh, rahatladım. Erdal Bey tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? 44 yaşındayım, Sakaryalıyım.
Çok güzel.
Büyük bir süpermarket zincirinin e-ticaret operasyonunda mağaza müdür yardımcısıyım.
Çok güzel. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında çok fazla bir şey yapamıyoruz aslında.
Çok mu yoğun?
Çok yoğunuz, evet.
Anladım.
Onun dışında futbolla ilgim var.
Ne gibi?
Fenerbahçe maçları izlemek gibi onlar.
Ha, maç gidiyor musunuz?
Evet. Çok vakit olmuyor ona da.
Ha, evde açıp seyrediyorsunuz.
Evet, evet.
Çok güzel. Halı saha var mı?
Halı saha 2-3 sene öncesine kadar vardı.
Ne oldu?
Jübile yaptı, jübile yaptı.
Sakatlandı. Jübile yaptınız.
<laughs> Evet.
Size helal olsun Erdal Bey. Peki hangi mevkide oynuyordunuz?
Ben ileriye dönük orta saha.
İleriye dönük orta saha. Çok güzel. Peki Erdal Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerde aram iyi. Televizyon başında gayet iyi ama burada tabii nasıl olur onu bulacağım.
Televizyon başını seyrederken çok laf ettiğiniz oldu mu yarışmacılara?
Yok, etmiyordum.
Şunu da bilemez misin ya falan.
Olabilir. Çünkü öyle sorular oluyordu ki biz televizyon başında bile bazen böyle kalık kalıyorduk. Burası farklı bir ortam.
Anladım.
Normal karşılıyordum yani.
Çok güzel. Harika Erdal Bey. Peki yalnız mı geldiniz?
Eşim, biz ailecek izliyoruz. Ailecek geldik programa da. Eşim ve çocuklarımla geldim.
Ah, siz, bu takım sizin takımınız.
<laughs> Evet, bu takım benim takımım.
Harikulade. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim ev hanımı, çocuklarla ilgileniyor.
Ne yapsın zaten, iki çocuk var. <laughs> Hoş geldiniz. Beyefendi siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Peki Erdal Bey, selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam tabii ki Sakarya'daki aileme, eşimin ailesine ve kendi ekibime, çalıştığım ekibe çok selam gönderiyorum buradan.
Biz de efendim bahsi geçen herkese selam gönderiyoruz. Şimdi başlayacağız Erdal Bey. Zannediyorum yarışma sırasında biraz daha yüksek konuşmanızı arzu edecek reji.
Tamam, tamam.
İlk yarışmacı olduğunuz için istediğiniz kadar harf alabiliyorsunuz. Bir tehlikesi yok gibi görünüyor ama arkadaki dört yarışmacının ne yaptığını bilmiyoruz. Siz sordunuz mu? Nasılmış durumlar? Tehdit olarak gördüğünüz yarışmacı var mı?
Yani gözüme kestirdim ama söylemeyeceğim.
Gözünüze kestirdiniz ama neden?
Yani isim vermek istemiyorum diyelim.
İsim vermek istemiyorsunuz.
Evet.
Peki yarışmanın sonunda öğreniriz artık.
Tamam.
Başlayalım mı?
Buyurun.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Aşırı heves, aşırı istek.
Arzu.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş.
Şevk. Şevk.
Şevk doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gastronomiden geliyor. Belli ki bugün editörümüz aç. Çok erken geldi. Bakalım. Patates ya da mısır gibi ürünlerden yapılan gevrek atıştırmalık.
Cips.
Cips doğru cevap.
Patates cipsi mi seversiniz, mısır cipsi mi?
Patates cipsi.
Öyle mi?
Evet, patates cipsi.
Bizim evde mısır cipsi tercih ediliyor.
Biz çok tercih etmiyoruz.
Sorun niye? Hiçbir fikrim yok. Damak tadı.
Tamamen damak zevki.
Efendim 5 harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor.
Buyurun.
Gelsin bakalım ne geliyor. Avrupa ve Kuzey Afrika'da toplu olarak yaşayan, türkülere ilham olmuş göçebe ve iri bir kuş. Türkülere ilham.
Turna. Turna.
Turna doğru cevap. 5 harflerdeyiz efendim. Türkçe kökenli bir sözcük isteyeceğiz Erdal Bey'den. Soruya bakalım. Basılıp satışa çıkarılan kitap, dergi, gazete gibi okunacak materyallerin genel adı.
Mecmua.
Hayır hayır. Türkçe ya. Genel bunlara ne diyoruz?
Dergi.
Yok yok. Kitap, dergi, gazete bunların hepsine birden.
Harf alayım.
Harf alayım diyoruz ilk önce. Y.
Yayın. Yayın.
Yayın doğru cevap. Efendim 6 harflerdeyiz. Artık yoksunluk eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım bunun nesi yok yazık. Ürün ve hizmetler için fiyatı arttırılmamış, bindirim yapılmamış olan anlamına <laughs> gelen bir sıfat. Bindirim mi?
Hizmetler için fiyatı artır.
Fiyat arttırmaya ne diyoruz?
Zam.
Yoksunluk eki koyun sonuna.
Zamsız.
Zamsız doğru cevap. Yine altı harfli efendim Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Eski dilde başkomutan anlamına gelen kelime. Benim kardeşimin adı. Hadi beni tanısanız bilmiştiniz.
Harf alayım.
Harf alın. Gördünüz mü? D.
Bir harf daha alayım.
Aldık. S.
Serdar.
Serdar doğru cevap. 7 harflerdeyiz efendim. Müzikten geliyor, Arapça kökenli. Buyursunlar. Toprak veya madenden yapılan bir yana açık vurmalı çalgı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Boşuna aldık bence ama olsun. Bir yana açık vurmalı çalgı. Bir tarafı açık. Vurmalı.
Davul değil.
Değil, onun kapalı. Başka ne var vurmalı?
Harf alayım.
Harf alalım öyle söyleyelim. U.
Tambur.
Değil. Daha basit düşünün. Müjdat Gezen'in oynadığı bir karakter vardı. Bayram. Ne bayram?
Darbuka. Darbuka.
Darbuka doğru cevap. Efendim geldik yarışmanın ortasına, 3100 puanımız var. Gayet iyi bir puan. Şimdiye kadar 6 harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra hiç ihtiyacınız olmaz.
Süremiz de 2 dakika 3 saniye. İyi durumdayız bence.
Çok güzel.
Fena gitmiyoruz. Devam ediyorum.
Ümit verdiniz.
Rica ederim, siz kendiniz umutlu devam ediyorsunuz. 7 harflerdeyiz yine. Astrolojiden geliyormuş. Var mı aranızda astroloji?
Hiç yok.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Sadece onu biliyorum. Terazi.
Terazi mi? Aa, Ekim mi, Eylül mü?
Eylül 24. Tam.
Ha, Eylül sonu. Harika, ben de teraziyim.
Öyle mi?
Evet, 5 Ekim benim de. Gelsin bakalım ne sorduk. 21 Mayıs'la 21 Haziran arasında doğanların etkisinde olduğuna inanılan burç. Durdurun, uydurun. Burçlar zaten 12 tane var Erdal Bey.
Bir harf alayım.
Almayın, niye harf alıyorsunuz ya?
Çok aram olmadığı için.
Şimdi burç sayın.
Yay, oğlak, yengeç, terazi,
Devam. Devam.
koç, boğa.
Evet.
Bir harf daha almam lazım.
Bir öyledir bir böyledir derler. Aynı anda doğan kardeşler.
İkizler.
İkizler doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. İngilizce kökenli tek kelime. Bakalım soruya. İçine katıldığı sıvının belli bir dereceye kadar donmasını önleyen kimyasal madde.
Antifriz. Antifriz.
Antifriz doğru cevap. 8 harfli yine istediğimiz cevap. Arapça kökenli, yapım eki de almış üstüne üstlük. Bakalım nasıl sorduk. Damakta hoş bir tat bırakan yiyecekleri nitelemek için kullanılan bir sıfat. Çok basit düşünün.
Enfes.
Değil.
Çok tatlı.
Çok tatlı mı? Bana mı dediniz Erdal?
Harf alayım.
Buyurun. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha verin. Z.
Fazlası
Eşinizin eli nasıldır?
maharetli.
Yemek yaptığı zaman.
Lezzetli.
Lezzetli doğru cevap. 9 harflerdeyiz artık. Tek kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Aldırış etmek.
Umursamak. Umursamak.
Umursamak doğru cevap. Efendim yine 9 harfli bir cevap isteyeceğiz ve üstelik iki kelime istediğimiz cevap toplum biliminden geliyormuş. İki kişiyle başlayıp çocukla çekirdek adını alan topluluğun gelin, damat ve torunlarla birlikte aldığı genel isim.
Sülale.
Değil, iki kelime bu.
Şimdi ilk şey ne?
Çekirdek aile büyüyor.
Ha, o gelin damat torunlar da geldi. Ne oldu?
Geniş aile.
Geniş aile. 10 harflere geçtik efendim. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Kelimeler arası da fonetik benzerlik varmış. Hadi buyurun. Bir kişinin veya kurumun belirli bir dönemde elde ettiği kazançla yaptığı harcamaların toplam dengesini ifade eden bir söz.
Gelir gider.
Ne?
Gelir gider. Gelir gider.
Gelir gider doğru cevap. Son soru iki kelime mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Çıkar sağlamak amacıyla bir şeyin saflığını bozmak, aldatmak.
Harf alayım.
Alalım. Y güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Bir harf daha istiyoruz. İ.
Hile yapmak. Hile yapmak.
Hile yapmak doğru cevap. Erdal Bey 8700 puan aldı.
Sürpriz olsun demiştim.
Size de bir sürpriz oldu acaba?
Bana da sürpriz oldu.
<laughs> Erdal Bey, vallahi tebrik ederim.
<laughs> Bana da sürpriz oldu.
Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bakalım sizden sonraki yarışmacılar neler yaşayacak.
Bekleyeceğiz.
Çıtayı biraz yukarıya koyduk çünkü.
Bekleyeceğiz.
Biri 8700 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Umarım olmaz öyle bir şey. <laughs>
<laughs> O kadar haklısınız ki. Hanımlar beyler, Erdal Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.